Benim çocukluktan beri hayalimdi. Bugüne nasip oldu. İşte lise çağından beri gördüğüm karavanları devamlı izliyordum. Ve bir gün yapmayı planlıyordum. Bugüne nasip oldu. İşte bu şekilde yola çıktık.
Çok güzel.
E, liderliğimize göre şu anda yapmış olduk. İstediğimiz gibi oldu. Memnunuz.
Karı koca gezmeyi çok seviyoruz.
Gezmeyi çok seviyoruz.
<laughs>
Balık tutuyor musunuz?
Tuttuğum zaman çok zevkli. Tutamadığım zaman sinir oluyorum.
Bek- beklemeyi
Beklemek,
O
sevmiyoruz çok.
beklemek, evet,
tabii sabır işi biraz ya.
Sabır, evet.
sabır işi.
Karavanla nerelere gitme hayaliniz var?
Onu da eşim söylesin.
Önce Türkiye, Karadeniz, Akdeniz, daha sonra yurt dışına da gitmeyi düşünüyoruz. Balkan turu olabilir.
Var bir arkadaş, grup var zaten. Beraber gideriz diye düşünüyoruz.
Bu araba on bir metreküp. Sizce on bir metreküpün avantajı dezavantajı ne? Mesela on yedi metreküpün avantajı dezavantajı ne?
yedi metreküpün avantajı geniş kapsamlı olması, daha rahat içerisine dizayn yapılabiliyor. Ancak o da trafikte uzun olduğu için park sorunu yaşatıyor. Her yerde park edemiyorsun. Trafikte sorun yaşatıyor. Kendim kullanmayacağım, eşim de kullanacak bu aracı. Ona göre biz planladığımız için on bir metreküp planladık. Ama ideali galiba on üç metreküp.
Bence yeteceğini düşünüyorum ben.
Yani bir
Are dead to me, 'cause what you said to me cut so deep, and now you're dead to me. Dead to me, you were a friend to me, but I put you to sleep.
Bir de mesela ben birkaç kişiyle konuşmuştum. Ee, onlar da on, on bir metreküp seçiyoruz dediler. Yurt dışına giden insanlar var.
Hı hı.
Çünkü bu sefer ara sokaklara girdiğinde dönemiyorsun diyor.
e, işte dingil farkı, aralık farkından dolayı ehliyet değişimi var.
Park problemi yaşıyorsun diyor.
Bir ehliyet her aracı kullanmıyor. Ama
Karavan firmamızı nasıl buldunuz? Yani internetten mi?
vallahi tesadüfen bulduk. Biz işte yaptırmayı planladık. Yok kendimiz yapalım. Yok işte bir Bursa'ya gittik, İzmir'e gittik. Ben bayağı gezdim yani. İstanbul'da Sakarya'ya gittim.
Sakarya'ya gittik.
Oralarda şey yaptım. Fiyatlar biraz yüksek geldi. Burada tesadüfen ismini gördük.
Bir de fiyat
İşte geldik, fiyat aldık. Sonra tekrar geldik. iki üç
fiyatlardan çok burada biz de Bayramiç'te oturduğumuz için e, yapıldığı zamanda gelip görme e, imkanımız daha fazla olacağı için burayı tercih ettik.
bir de mesela yakın. Yarın bir ufak tefek bir arıza oldu. Bir problem yaşadık. Gelebilme şansımız fazla.
Bir de firmanın vermiş olduğu garanti de önemli.
E, tabii canım, garanti, iki yıl garanti verdiler.
Ki zaten bir şey olduğu zaman Yiğit Beyler de geliyorlar.
Garantimiz bittiği zaman bile gelip yardım alabileceğimizi düşünüyorum ben.
E, tabii
Memnun musunuz? Nasıl ilgilendiler sizle?
memnunuz.
Memnunuz, çok iyi. Çok beğendim.
İşçilikleri nasıl sizce?
Ben çok beğendim.
İşçilik de iyi.
Gayet güzel.
Şey, malzemelerin rengini siz seçtiniz.
Evet, biz seçtik.
Tasarım aşaması nasıl gerçekleşti? Yani mesela karavanı getirdiniz boş bir şekilde. O oradaki süreç nasıl ilerledi?
Ya boş getirdik işte, onlar bize önerdiler, şöyle yapalım, böyle yapalım.
Biraz yavaş ilerledi ama <laughs> ustalarından dolayı.
Biz şöyle isteklerimizi söyledik. Biz öyle istemiyoruz, böyle istiyoruz. Yavaş yavaş iki fikri birleştirerek ikisinden bu karavanı çıkarttık işte. Ya güzel de olduğunu düşünüyorum yani.
We can slow dance naked in the moonlight. We can get so damn wasted out of our minds until we're happy. Until we're happy. Whether it's good or it's bad or it's wrong or it's right. Yeah, we can quit our day job and stay out all night until we're happy. Until we're happy.
Hiçbir karavanda ben görmedim L tipi mutfak mesela, e, illaki.
Genelde şöyle yapıyorlar.
Evet, o da arayı çok daraltıyor zaten.
E, yani
Daraltıyor.
Bu evet ilginç bir tasarım olmuş.
biz, biz ilk belki de
Hı hı.
Evet.
değiş-, değişik bir şey yaptık.
Hiç görmemiştim böyle bir mutfak ben.
E,
Bu arada yarın da sizin doğum gününüz herhalde. Doğum gününüz kutlu olsun.
evet.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bilsek bir pasta alırdık. <laughs>
Olsun. Al, almış olarak kabul ederiz.
En son o zaman son sözlerinizi alalım.
Biz bu firmayla çalıştığımız için, buraya yaptırdığımız için gayet memnunuz. İnşallah sağlıkla gezmek nasip eder Allah.
İnşallah.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
Harika çıktı.